Selam arkadaşlar, Strateji Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Erkan ve Kırım serimize devam ediyoruz. Ben birazcık bir süre bekledim. Tarihten anlarsınız bir önceki bölümün sonundan itibaren. Çünkü bekleme süremiz vardı. Admin puanımızın 500'e ulaşmasını bekledim aslında daha ziyade. Ama bu esnada ne yaptım? Epeyce paramız vardı. Binalar yaptım. Şu anda o binalar bitti. Onun en son az önce bir grup asker, 10.000 asker attım. Aslında onu daha önceden yapsaymışım keşke dedim ama parayı düşündüm ama bir yandan da adam gücünü düşünmem gerekirdi. Her neyse 10.000 askerimiz daha gelsin. Çünkü limitimiz çok yüksek. Adam gücümüz de gayet iyi. Limit 76. Ondan sonra şimdi sırada arkadaşlar ne var? Sırada reformu yapmak var artık. Şimdi reformu yaptığımız zaman neler olacak? Şimdi artı 3'teyiz. Eksi 2'ye düşeceğiz. Ondan sonra benim 500 admin puanım zaten ona yarayacak. Sıfırlayacağız admin puanını ve biz yeniden artı 1'e çıkacağız. Onun haricinde artık devletimiz bir horde devleti olmaktan çıkacak. Bakalım neler değişecek. Ben de böyle bunu ilk defa yapıyor olacağım. Bakalım. Haydi bismillah. İnşallah hayırlı olur bizim için. Evet. Eksi bilmem kaça düştük. Horde Unity diye bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Burası temizlendi. Ben hemen önce... Aa, bir dakika. Görevler değişti sanki. Ekstra görevler mi geldi? Recover from negative stability. 5 prestige verecekmiş. Onu hemen koyabilirim. Naval Race against Persia mı? Bak Horde'larda böyle görevler gelmiyor demek ki. Birdenbire çıkıverdi. İran'a Naval Race ne yapacağım? Ben denizim mi var fazla? Hem İran'la ortak denizim yok. İran'a karşı denizcilikte yarış yapmak <laughs> ne saçma bir şeydir. Ama yani 18 gemisi varmış. Bizim 12 gemimiz var. 6 gemi daha yaparsam bu görev tamamlanıyor. Moral 54 10 seneliğine Maintenance Modifier, Naval Tradition. Yani çok da bir şey değil. Ben şu Stability görevini alacağım. 5 Prestige bedava gelsin abi. Sıkıntı yok. Çünkü burada hemen veriyorum. 110 mu? Aa, overextension'ımız hala devam ediyor. Abi bundan hiç hoşlanmadım. Şu bitmemiş. Ben bunu unuttum ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. 110'dan bir şey olmaz. Sıfıra çıktık. Tabii evet. Evet aynen. Artı 1'e çıkma planımız vardı ama yetmedi şu anda. Görevi tamamladık zaten her halükarda. Bir bakayım başka ne var? Persia, Rival of our rival diyor. Kim? Kastil mi? Kastil'de ne işim olur benim ya? Yani sırf görev şey olsun diye 5 Prestige Diplomatic Power. Şimdi bir dakika, neler değişti bir ona bakmak istiyorum. En çok merak ettiğim şey estate'ler. Allah aşkına ya niye Tribes sadece ya? Niye diğer estate'ler gelmiyor? Tribes'tan ben bundan kurtulacağım diye umut ediyordum ya. Bu arada bütün herkesin moralleri sıfıra inmiş. Oha.
Evet, artık bu askeri teknoloji ucuz. Yani eskisine göre. Ben hemen madem her şeyin moralimiz düşmüş. Ama aslında batılılaşmayı isterdim ya. Batılılaşmak için ne lazım? Stability 3 yok. Ne diyor bakayım? Overextension bitmesi lazım. Onu bekleyelim o zaman. Teknoloji açmadan mı bekleyelim? Bence açalım ya. Şunu açalım en azından. Şimdi asker tiplerini de değiştirelim. Şamşir infantry'miz var. Zaten en iyisi o şu anda. Ondan sonra Şeybani atlımız var. Onu Kızılbaş'a dönüştüreceğiz. Şeybaniler şunlar. 2-1-1-1-2. Onu 2-2-3-2'ye dönüştüreceğiz. Kızılbaş atlısı. Burada da bunu en temel versiyonunu kullanıyorduk. Ben bunu Pedrero'ya dönüştürelim diyorum. Ne dersiniz? Şok özelliği var Kulveri'nin ama Pedrero'da şey var. Savunmada da moral etkisi var. Pedrero daha iyi. Daha sonra değiştiririz belki. Sonra başka ne yapabiliriz? Teknoloji bunu da açsam mı ya? Çok fazla puanımız var çünkü yetmeyecek hiçbir şeye. Yani daha sonra harcayacak yer yok. Öyle diyeyim ben size. Bir şey diyeceğim. Şununla alakalı bir şey gelişmedi değil mi? Yok. Peki bina fiyatlarında değişme var mı? Yok. Onda da bir şey yok. Şunu ben açayım bir tane. Bir tane açalım. Diğerine de puanımız yetiyor ama açmayacağım. Diğerini getiriyor. Shipyard'ı getirecek. Adminimiz zaten sıfırlandığı için bir şey geliştiremiyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi Muslim teknolojisine geçtik. Devlet yönetiminde başka başka değişiklikler yok. Danışman alabilir miyiz? Stability cost. Ah, bunu alsaydık iyi olurdu be. Alalım mı şimdi? Bundan sonraki arttırımlar için işimize yarayabilir. Aldım. Askeride Nation Manpower Modifier, Disiplin. Onu vakti gelince alırız disiplini. Çünkü savaşta ihtiyacımız var. Yoksa şimdi lazım değil. Buna ihtiyacımız yok. Salla onu. Diplomatik puanın fazla olmasına ihtiyacımız yok. Ama bunu alabiliriz aslında puan için. Sadece puan için. Bilmiyorum. Kalsın şimdilik. Biraz oynatalım bakalım. Oynatalım mı hocam? Birisi bana ittifak gönderiyor. Nedir abi derdin senin? Kiva. Kiva şu. Yok abi. Evet, sonunda ayaklanmalar çıktı. Bu arada ne oldu öyle anlamadım. Şurada bir olay mı oldu?
Ha. İran artık bize göre uygun bir rival değilmiş. Aslında Buhara'yı koyabiliriz. Bakalım batıda kimleri koyabiliyormuşuz. Şimdi Polonya ile Litvanya zaten rival olarak geçiyor. Buhara, Ming. Yani abi Ming de ne yapsın? Belki de onun da böyle bir listesi vardır. Mecburen onu koyuyordur. Buhara'yı koyacağız biz de ya. Ming'i koyacak halim yok ya. Buhara zaten bize rival ilan etti. Ben de onları ilan ediyorum. Olay bitmiştir. Tamam. Stability'yi arttırabiliyor muyuz? Aha, sonunda ya. Estate'ler değişti. İşte bu ya. İşte bu sonunda. Ben bunu istiyordum. Şimdi estate haritasına bakıyorum. Estate haritasına bakıyorum. Estate yok ortalıkta. Estate yok. Otonomi. Otonomiler de düzelmiş. Buralar hep %50'ydi estate yüzünden. Hepsi sıfırlanmış. Mükemmel oldu. Harika oldu ya. Oh, çok şükür. Şimdi ama estate'lerle alakalı bir elden geçirme yapmamız gerekecek. Çünkü bazıları toprak istiyor. Beyler mesela. Bu arada adam gücü ne oldu? 67 oldu. Estate'ler devreden çıkınca 80 falandık 60 şeyimiz, adam gücümüz. Maksimum 67'ye düştü. Bu iyi değil. Bunu arttırmamız gerekecek. Para konusunda çok iyiyiz. Çünkü otonomiler birdenbire düşünce para konusunda çok rahat olduk yani. Çok iyi oldu bu gerçekten. Ondan sonra diğer her şey normal. Diğer her şeyde bir değişiklik yok. Bizim şey ne oldu? Bak bunun Selamet Giray. Bunun claim'i çok zayıf diyor. Geldiği vakit sıkıntı yaşayacağız demektir. Şu konuda, legitimacy konusunda. Bunun nesi 66 yaşında. Yakında bunun derdini çekeceğiz demektir. Mission selected, naval race. Şimdi ben şunu bekliyorum arkadaşlar. Overextension'ımız bitsin. Ben artık pause yapmayı bırakıyorum. Ordular geldi, askerler geldi ekstradan. Aa, ben unuttum lan. Ayaklanma çıktı. Daldım yeni gelen şey özelliklere. Hemen dalalım şununla. Yeterli olur o herhalde. Yalnız Giray'la mı dalıyoruz? Yani gerçi dalamazmışım zaten daha önce. Çünkü moraller sıfırdı ya. Evet işte. İşte böyle olur. Şimdi bunun derdini bayağı çekeceğiz. Çok fazla çekeceğiz. Çünkü gördüğünüz gibi aşırı düşük legitimacy. Legitimacy 0202 düşecekmiş diyor. Niye abi? Negatif stability mi? Ha tamam, onu düzeltiriz ya. Sen merak etme, onu düzeltiriz. Hemen düzeltelim hatta. Az önce artı 1'e çıkaracaktım.
Bu overextension'dan gelen, ha, negatifteyken gelmiyor. Bir dahakinde geliyor. Anladım. Tamam. Ama yo, az önce geldi. Şu bir dakika, şunu böyle yapalım. Bu geldi. Oo, bundan sonraki çok iyi. O zaman bizim şu anki padişah zaten komutan vaziyette. Değil değil mi? Yok yok. Daha yeni geldi bu. 14 yaşında mı ne? 16 yaşında. Onu hemen komutan yapıyorum abi. Derhal komutan yapıyorum. Ve mümkün mertebe çabuk ölmesini <laughs> sağlamaya çalışacağım. Dandik bir komutan da oldu zaten. Peki yeni gelecek olan güçlüymüş claim'i. Yani hak iddiası. Hak iddia gibi bir şey oluyor aslında. Bunu hemen komutanı koyalım. Kimi koyalım? Selamet Giray'ı koyalım. Sen bodoslama dal. İstiyorsan ölebilirsin. Şu bitsin, ondan sonra öbürünü şey yaparız. Tamam, temiz. Şu 20.000'i alıyorum. 10.000 kalsın. 14.000'e düştü. Oha, bayağı adam kaybetmiş. Oha, bu nedir abi ya? Bu hepsi bundan geliyor değil mi? Legitimacy'si düşük diye. Bu arada legitimacy'nin düşme olayı bitti. Artık yükseliş seviyesine geldi. Prestijimizin yüksek olması çok iyi. Belki de problem olmayabilir. Belki de problem olmayabilir. Ben enflasyon diyeceğim. Çünkü enflasyon düşürme yeteneğimiz var. Otomatik kendisi zaten düşüyor 0.8 0.8. %3 düşsün. Daha sonra ben de 75 harcarım admin. Bunu otomatik düşürürüz bir miktar. Ya çünkü stability şu anda ya zaten evet. Enflasyonla stability her ikisi de admin puanı gerektiriyor. Birisini anında gerektiriyor, acil gerektiriyor. Öbürü ise çok sonradan da gelebilir. Şimdi nerede ayaklanma çıkacak? Saritsan'da. Saritsan neresiydi? Saritsan, Saritsan. En iyisi ben buradan şöyle aratayım. Saritsan burası. Oha, burada mıymış? O değil de şunu getirelim o zaman. Ve yine bizim Selamet Giray, Allah cezanı vermesin. Ayaklanmayı yetiştiremedik ama galiba yetişti bizim eleman ya. Savunmada mıyız, saldırıda mı? Fark etmiyor ya, düz arazide. Artık düz arazi bonusu almıyoruz. Yani Horde'da bak bu şimdi şey olduğu için, Pretender olduğu için bunu tamamen yok etmemiz gerekiyor. Şey değil bu. Normal diğer halk ayaklanması gibi değil. Selim Hilmi denen birisi tahtta hak iddiasında bulunuyor. Maniç neresi bakalım. Aa, buraya gelebiliyormuş sadece. Uzaklara gidemiyor. Ve anında da yok olacak.
Evet. Ah, pardon. Pause'da kalmış. Evet. Pretender'ı hallettik. Charity for the Poor. Fakirlere yardım diyor. 121 altın vereceğiz. 25 piety geliyor. Şimdi yeni padişah geldiği için piety düşmüştür. Yani şu anda bunu yükseltmenin faydasını göreceğiz. Bu arada overextension bitti mi? Recall. Tamam, gerek yok ona. Overextension bitti mi? Yok. Çok az kaldı. Bir tanesi geçti. Ben onu Müslüman yapmaya başlayalım diyorum. Oha, niye bu kadar uzun? Oha. Ha, bu çok düştü değil mi? Bizim padişahın da sanırım o şeyi etkisi yok fazla. Güçlü bir etkisi yok maalesef. Peki Clergy'nin etkisi var mı? Ulema pardon. Clergy diyorum. Şu bonuslar geliyor zaten her türlü de gayet güzel. Ama loyalty'leri düşüyor. %10 toprak istiyorlarmış. Toprak isteyenler bir bunlar bir de bunlar. Beylerle ulemalar. Neyse, onlara bakacağım ben, bir detaylı inceleyeceğim. O Osmanlı'daki ile aynı gibi bir şey oldu. Ben daha önce pek bu tarz bir şey uygulamadım. Yani sadece Osmanlı'da biraz bakmıştım. Yani direkt oynamadım uzun uzun. Şimdi bu arada ben şeyi unuttum. Şunları unuttum. Şeyhülislam Denouncement, onu da alalım. Prove Legitimacy kaça çıkarmamız lazım? 100 yapmak lazımmış. Ebesinin şeyi yok artık. Baganali. Baganali burası değil mi? Burada bir yer olması lazım. Ya da değilse neresi? Burası da değil. O zaman burası. <laughs> En iyisi arayalım ya. Vallahi olmuyor böyle. Baganali burası. Ha, tahmin etmiştim evet ama görmedim sonrasında. Devam. Diplomatlarımız boşta duruyor. Yine buraya bir hak iddiasında bulunalım. Reserve demiştik değil mi? İngil, İngil. İngil, dingil. Reserve, İngil. İngil'i almayı planlıyorum zaten. Şurası. O yüzden İngil'i atsak daha mantıklı olur. Zaten planladığım bir yer. Heh, Müslümanlaştırma dedik. Ha, düzelmiş burası biraz. Ama 66 yine de çok yüksek ya. Tamam. Şimdi artık batılılaşma yapabiliyoruz. Şimdi Stability'mizi batılaşmayı başlattığım anda stability'mizi kafadan ne düşürüyor? 3 düşürecek. Yani eksi 3'e düşeceğiz. Yine admin puanımızı ben 300'e getireceğim. Öyle başlatacağım bunu. Belki de daha fazla yapmamız gerekecek. Böylece batılaşmayı hemen başlatıyoruz. Advisor'ları atmamız gerekecek. Çünkü bunların fiyatları %50 artıyor. Belki bir tanesini atmayız ya da gerekiyorsa yine tutabilirim diğerlerini de. Ama genel olarak kalsın. Önemli değil. Yine sanırım önümüz bölümde biraz bekleme süresi geçireceğiz. Şu anda zaten dalmak istemiyorum Litvanya'ya falan. Abi otonomi rahatladı ya. Her şey rahatladı. Ne güzel oldu ya. Çok iyi oldu. Para konusunda da daha rahatız değil mi? Evet, daha, daha iyiyiz yani. Ondan sonra estate konusunda dediğim gibi inceleyeceğim ben. Birazcık daha legitimacy. Bunu yapmak isterdim ama çok yavaş ilerliyor. Bunun kurtulması mümkün değil. Up. Manpower geliyor. Bu ne lan? Man flock to the colors. Güzel. Ama zaten maksimumdayız. Yani gel. Zaten normalden yüksek olduğu zaman düşmüyor. Peki ne istiyorsun bakalım? Merchants gains loyalty 10 influence diyor. Bunu seçersem loyalty kaybediyor. 10 influence kaybediyor. Ama mercantilizm kazanacağız buradan. Birazcık para vereceğiz. Mercantilizm iyidir. Claim altın. Altın. Bildiğin altın lan onun ismi. Altın burada mı? Hemen anlarım şimdi. Ha, burasıymış. Evet. Şu harita modunu ben çok sevdim arkadaşlar. Dağlık araziyi hep direkt şey gösteriyor. Böyle. Kahverengi gösteriyor. Yani çok bence çok daha kullanışlı öbürüne göre. Öbüründe mesela neyse şu anda listemde yok. Kullanmak istemediğim için açmadım. Öbüründe bakıyorsunuz lan burası tam anlamıyla dağlık mı tepelik mi yok, biraz böyle kafa karıştırabiliyor. Burada rengine göre anlıyorsunuz zaten direkt. Çok rahat yani. Abi otonomi ne kadar güzel oldu ya. Vallahi mest oldum ben şu anda. 300 şey lazım değil mi bize? Ama bayağı uzun sürecek. Bayağı uzun sürecek. Ve 5 monarş puanı kullanacak her tur, her ay. Her ay 5 monarş puanı gidecek. Yani bizim kaça kaç kaç geliyor? 9, 6, 2 geliyor. Of bu kötü ya. Buradan puan gitmeyecek demek ki. O yüzden yavaş olacak bizim şeyimiz. Lan bu ne biçim komutan? Ya bir eleman koyalım da biriksin. Şu disiplin artı 3 verecek. Ama 14 maliyeti var. Biz karşılayabiliyor muyuz? Karşılarız ama bu sefer para gelmeyecek bize.
Artı 3 gelsin diye bunu alabiliriz. Bir alayım, denemek istiyorum. Artı 2'liyi alabilirdim ama emir. Emir mi beyler miydi ya? Emir. Sen tabii Müslimiz ya. Beyler şeyde var sadece. Osmanlı'da var. Tabii adı, şu kafa, şey yumruk işaretini görünce direkt bey dedim. Emirlerin loyalty kazanma şansı var veya admin puanı kaybedeceğiz. Aman abi, puan istemiyorum. Puan kaybetmek. Puan gelsin. Kaybetmeyelim puan. Diplomat bak yine ne kadar hızlı geçiyor ya. Reserve işte yakalanmıyor bizimki elemanlar. Tamam. Estate Demand Territory. Bunlara verelim mi biraz? Yani ben şimdi oynarken yapmak istemedim ama neye göre? Development'a göre Territory yüzde of non-overseas development diyor. Oo, o zaman development'ı yüksek bir yer vermemiz gerekecek. Yani development'a göre toprak istiyorlar. Bir de %10 istiyorlar. Şimdi ben bunu seçtiğim zaman bak şunu şöyle mesela diyelim ki emirlere vereceğim diyelim. Buranın minimum otonomisi %25 oluyor. Hani bizim kabile daha önceki versiyondaki şeylerde %50'ye çıkıyordu kafadan. Yani %50 aşırı bir şey. Çok fazla. Ve üstelik sadece askeri anlamda faydası oluyor. Burada mesela ulemaya veririm. Ulemanın da mesela ayaklanma oranını düşürmek ve vergi oranlarını yükseltmek gibi bir faydası var. Otonomi %25 ama vergi oranlarını etkilemiyor. Yani çok güzel bir şey abi. Ondan sonra vergi oranlarını etkilemediğine dair minimum province autonomy, local autonomy tax. Ha, remove. Sadece vergilerden hiç etki etmiyor. Mesela emirlere verdiğim zaman %25 vergileri etki ediyor ama askeri oranlara etkilemiyor. Manpower ve land force limit'e etki etmiyormuş. 25 zaten çok fazla değil. Yani o yüzden öbürü çok kötüydü, öbür estate versiyonu. O sadece askeriye yarıyordu. Sadece manpower'a yarıyordu o da. Hatta hiçbir şeye yaramıyordu başka. Şimdi bunlara verebiliriz tabii ki. Sadece nereyi vermem gerektiğine dair adam gücü mesela yüksek olan yerlere adam gücü haritası açalım. Adam gücü çok yüksek olan yer yok fazla bizde. Bir başkentim var. O da kaç getiriyor? 2500. Buralar ne? 1000 küsur getiriyormuş buraların hep çoğunluğu. Renkler çok değişken değil ya. Mesela burada hayvani yerler varmış lan. Kaç getiriyor? 4500 mü? Yok abi. Allah Allah, nasıl getirebiliyor bu kadar? Development mı hayvan gibi? Evet. İstanbul ne alemde? İstanbul. İstanbul.
Bayağı iyi ama burada da estate yok tabii. Ya başkent olduğu için estate olmaz. Buralarda vardır estate. Ama ya da belki ben göremiyorumdur. Varsa da. Yo, ben görüyor olmam gerekirdi değil mi? Bak beyleri buraya koymuşlar. Adam gücü çok yüksek değil ama mesela Konya'ya bir bey koysan o adam gücüyle manyak olur. 3200'den üzerine bir de bonus gelir. Bizde emirler de aynı şeyi veriyor. Bak emir yüzde kaç bonus veriyor? Aslında çok fazla değilmiş ya. %20. Öbürü çok yüksekti. Kabileler %50 veriyordu. Yani onun bonusu çok iyi. Tamam. Veririm ben bunu. Ben sizi bununla uğraştırmayayım. Biz oyunumuza birazcık daha hızlı devam edeyim. Ben bunları veririm bir sonraki bölümde. 22 dakika oldu. Bu bölümü biraz kısa keserim. Daha sonra hızlı bir şekilde ayarlarım ben bunları. Eğer özel bir durum varsa onları anlatırım ben size. Yoksa geçeriz. Ben bu şeylerim, claimlerime bakayım nerede var. Buraların hepsine claim atmışız. Kaluga ile Reserve. Ama oraları almama ihtimalim var. Kaluga'ya atalım bir claim de şu anki bitsin. Yakında bir savaş gelebilir. Bu arada Amerikaları keşfetmişiz. Oyun devam ederken şöyle bir bakınalım. Buralarda millet koloni kurmaya başlamış. Tabii bizim ilgi alanımıza girmiyor. Portekiz'de tabii ki İspanyollar koloni kurmaya başlamış. Biraz kastırdı ya oyun sanki. Tamam. Şu hala 20 ya. Çok yavaş artıyor. Yıllık 0.88 artacak. Bu ne demektir? Bizim komutanı şey yapmamız lazım. Yani padişahı bir şekilde öldürtmemiz lazım. Kastilya. Brigand. Brigand Piety. Tabii ki Piety alalım. Çünkü Müslümanlaştırma işlemlerimiz yakın zamanda çok daha artacak. Şimdi zannedersem bundan sonra habire bekleme şeyi olacak. Çok fazla aksiyon yok. Ben en iyisi bu kısmı yine bitireyim. Bak biraz erken bitiriyorum. 24 dakika oldu ama o bekleme kısmını hızlı geçmek için ben size bir şey yapayım. Kıyak geçeyim diyelim. <laughs> Şu anda çünkü bir şey ayarlar yaptık. Onları bekliyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Ondan sonra batılılaşmayı bekliyoruz. Hatta ben istiyorsanız batılılaşmayı da geçebilirim. Yani biraz bekleyeyim. İşte aslında bir dakika. Yeterince birikti mi puan? Yok, birikmedi yeterince.
Para konusunda hala iyiyiz. Bence şu eleman kalabilir. Artı 3'lük bir herif. Ama şu konuda gerekli değil. 1000 puanımız var zaten kasada. Hiç gerek yok. Şuna fokusladık zaten. 9 buradan geliyor. 5 buradan geliyor. Şunun sayesinde. Artı 3 sayesinde. Şu an zenginiz yani gayet. Bu bir şey getiriyor muydu yoksa götürüyor mu? Yok, hiçbir şey yani daha sonra puan getirmiyor da teknolojiyi pahalaştırıyor. Ondan sonra ayaklanma ihtimalleri var diyor ama çok çok zor, uzak ihtimaller. 13 yılda burada Muskovit çıkacakmış. Ölme yememe. O çok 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 uzak. Oo, kültür gelişimleri, dönüştürmeleri. Ha, Kazak değil mi? Kazak değil, Kazak da var. Başkir var. Sonra Nogaylar var. İki tane Başkir ve Nogay. Yapmayalım. Bunlar dursun şimdilik. Yapmayalım. Daha şimdi batılaşma için şey lazım çünkü puan gerekecek. Toplam when the progress is which will require power in total diyor. Ha, 7008 şey 2800 diyor. 2800 aslında o kadar büyük bir rakam değil. Bunu 3'e böldüğünü düşün yani. 3 farklı şeyden, alandan toplam 2800 istiyormuş. Tamam. Tamam, yaparız biz bunu ya. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümü böyle bitireyim. Dediğim gibi isterseniz batılılaşmayı başlatmayı bir sonraki bölümde yaparım. Veyahut da onu başlatır. Sürecin sonlarına doğru ben bölümü başlatırım. Nasıl istiyorsanız onu yazabilirsiniz şeylerde. Gerçi ben bir dahaki bölümü çekmek istiyordum ama şimdi hemen, ama vaktim de yetmeyebilir. Neyse ben sizin yorumlarınızı bekleyebilirim. Bir dahaki bölümü ondan sonra çekeriz. Evet, görüşmek üzere inşallah. Hadi eyvallah.